Önümüzde çok güzel bir kırmızı alanımız var. Arkadaşlar çok güzel bir kırmızı alanımız var. Bilginiz olsun. Şimdi bir düşüş beklentisi içindeyiz. Ama bugün Solano sizle konuşurken ben şurada size bunu söyledim. Yani ben size ses kaydı attığımda buradaydım. Arkadaşlar mal buraya bir günde geldi. Hani şimdi diyeceksiniz hocam bir günde nasıl yapacak 48 dolar falan. Vallahi arkadaşlar bunlar yapıyor. Tamam mı? İşlemdeyiz. Ben buna kar demem yani 79 dolar. Ama bazen insan 80 dolara bile şey oluyor. Allah bizi o kadar küçük paralara muhtaç etmesin inşallah. Yani buradan 1000 dolar, 4000 dolar almadan ben gitmem. Şimdi ama şu var tabii ki yani önünde kabak gibi kırmızı alan var. Sinyal alıyorsun, düşüş yapacak. Al parayı çık alttan tekrar ekle. Yani Allah ne verdiyse diyeceksin. Ama hedef değişmez. Yani ama şimdi 80 dolar için ben işlemi kapatmam. Neden? Yani 50 dolar için kapatmam arkadaşım. Neden kapatmam? Çünkü bunun komisyonu zaten o kadar. Yani ben 200 tane AVAX'a ödeyeceğim komisyon zaten 20 dolar. Dolayısıyla dişimin kovuna yetmez. Yani işlemde kalmam daha mantıklı. Dolayısıyla o diplerin dibine inmeyecek ya. Yani AVAX 8 dolar olmayacak yani tekrar. Dolayısıyla ben bunu 11 dolardan girmişim. Tekrar 11 dolar bile belki de olmayacak yani. Tamam mı? Hani şu anda çıkıyor ama tek aynı yere mi inecek? Yani bir de o var. Yani tekrar bu seviyeye gelmez. Bugün bakın ben size yayında Telegram'da bahsetmiştim. Şuraya bekliyorum diye. Bakın geldi. Biz şuralardan vurduk. Çok da güzel aldık. Almaya devam ediyoruz. Bakın FTM de aynı taktik. Arkadaşlar her zaman dip, bak tepeden dibe bir tane yol bulursunuz burada. Şurası 50 EMA oraya denk gelir. Bir tane EMA gelir oraya. İlla bir EMA gelir. O EMA'ya vurursunuz. Tak onun üstünden alırsınız. Aynı şekilde yüksek pump nasıl yapar? Yüksek pump arkadaşlar şu fitilin ucundan şu fitilin ucuna şurada tepeyi koyarsınız. Bu mum gelir buraya dayanır. Burayı kırar. Burayı kırdıktan sonra bu mum bunu kimse tutamaz arkadaşlar. O dakikadan sonra işte çok büyük pump gelir. Yani sen bu kırılımı gözlemleyeceksin. Yani zaten bu mum yarın muhtemelen burayı kıracak. Kırdıktan sonra kırmızı alana girse ne olacak? Yani mal 26'ya gelecek. Ben girdim. Atıyorum FTM'de giriş yerim 23 ya ben niye satayım ki? Anladın mı? Yani dolayısıyla AVAX'ta da aynı şekilde. Yani bakın aynı taktik her zaman dipler tepeler. Hep bizim işimiz bu. Dip tepe. Bakın dipten tepeye vurduk. Burada bir V yaptı. Geldi. 50 EMA'nın üstünden aldık. Gidiyor. Burayı kıracak. Kırarsa arkadaşlar burayı kırarsa yüksek pump yapar. Al aynı şey FTM'de Solano'da oldu mesela. Bakın arkadaşlar 4 saatlik grafiği açalım.
Ben sizi o anda uyarırken arkadaşlar maalesef yakalayamadım yani, tamam mı? Yani uykum da vardı, biraz bir dinleyeyim dedim, gelir dedim. Gelmedi. Yani gelmedi, yani gelmeyebilir, anladın mı? Gelmek zorunda değil yani, öyle bir anlaşma yapmadık. Mesela buradaki şey parabolik arkadaşlar bu. Yani şurada iki tane tepenin kontrolü. Burada düşen yok. Burada şey var. Yani aşağı doğru kama şeklinde inmiyor. İnmek zorunda da değil. Dipleri alırsın. Yanında bir tepe varsa tepeden alırsın. Tepeden dibe alırsın. Ondan sonra bak burayı kırdıktan sonra dedim ben gelir geri gelir geri gelir. Yok yani şuradaydı. Bak şuraya bekledim. Bugün 36 yani şu dedim bu buradan böyle gelecek. Gelmedi işte yani gelmeyebilir arkadaşlar. Yani böyle yaptığında iki tane düşük fitil yaptığında böyle bakarsınız. Yani şuradan şöyle bakın görüyorsunuz. Bu tepeden bu tepeye kontrol kırıldığında bakın yüksek pump akabinde parabolik çizmeye başladı. Şu anda parabolik şeklinde yükseliyor. Parabolik yükselişlere kanmayın. Çok feci düşer parabolikler. Yani bakın bu yükselişe parabolik yükseliş diyoruz. Yani nasıl? Yay şeklinde yükseliyor bakın. Yani bu mal şu anda yay şeklinde yükseliyor arkadaşlar. Şimdi bunun yükselişi gazı şurada biter arkadaşlar. Hani bir yerde bitecek bunun gazı. Neden? Bakın gider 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 o yayın dönüş yaptığı yeri kıramaz. Bak da işte başladı teklemeye. Yani orayı kıramaz. Oradan sonra boşa çıktığında direkt olarak geleceği yer 36'lar tekrar. Ha bilmiyorum. Yani teknik olarak parabolik çıkışla yani çok güzel para verir. Ama dikkatli de olmak lazım. Yani ben buradan bu mala long giremem yani. Hani neden? Çünkü geri gelme ihtimali var. Geri gelirse yani ben giderim FTM'deki AVAX'taki pozisyonumu korurum, daha mantıklı. XRP'ye pozisyon açarım, long, sola açmam yani. Hani XRP'yi açarım, bunu açmam. Çünkü XRP daha yolun başında. Hani öyle bir yükseliş yapmadı. XRP'de yine bakın arkadaşlar mesela bakalım XRP'de ne durum var? Yine aynı taktik. Bakın arkadaşlar burada bir dip, burada bir, bakın şu tepeden bu tepeye var. Aynı şekilde bakın şu tepeden şu tepeye, tamam mı? Burada bir kontrol var. Yani o zaman pump noktası neresi? Bakın şu iki tepenin kırılımıyla yüksek pump yapar. Yani o zaman 64. Yani 64'ün yani bu iki tepenin kontrolü kırıldığında yüksek pump yine parabolik görürsünüz ama parabolikler uzun fitillerdir. Yani geri gelir. Yani tekrar düzeltme yapar. Çok sert düzeltmeler yapar. İnşallah o kırmızıya gelmeden önce yapar da biz de paramızı alırız da çıkarız yani. Hani AVAX falan inşallah öyle bir şey yapar.
Arkadaşlar velhasıl. Şimdi gelelim Kasım ayına. Ekim ayında söylediklerimizin %90'ı tam isabet geldi. Ha, isabet geldi de arkadaşım tamam da bizim cebe para girdi mi? Yani Allah'a çok şükür aldığım haberler, telefonla görüştüm arkadaşlarda 3000 dolar risk, 2000 dolar sadece ilk baştaki ilk işlemimizde biliyorsunuz o çıkışı yakaladık. Ethereum'daki o çıkışı yakalamıştık biliyorsunuz. Apar topar oradasyonla uzun vadeli işlemde kaldık. Şuradayken işleme girdik. Buradan şuraya kadar 3000 dolar riskle 2000 dolar kar alan, spot'tan çok ciddi kar alan arkadaşlar oldu. XRP'de, Ethereum'da. Zaten eski yayınımızın kaydı da var. Oradan izlersiniz. İlker nasıl, neden dedi buna? Yani neden böyle dedi, neden böyle dediğimi de açıklıyorum. Astrolojik verilere göre size bunları söyledim. Çünkü burada ben o gün biliyordum arkadaşlar. O zaman size yayında söylerken de Merkür Plüto karesinden alırız dedim. Değil mi? Tam da orada arkadaşlar pump gelmeye başladı. Bakın Merkür Plüto karesi. Tabii ki beklediğimiz düşüşü yapmadı. Bu kadar düştü. Jüpiter trinesi vardı çünkü. Bu bir başlattı. Arkadaşlar Merkür Satürn trinesine kadar mal çıktı. Bu trine bittikten sonra 3. tepe sinyali ondan sonra yataya sardı. Gene kırmızı, yeşil astrolojik etkiler biliyorsunuz bu indikatörle ilgili ben size haftaya bir yayın yapacağım. Orada size anlatacağım nasıl çalıştığı ile ilgili. Yani güzel bir Ekim ayı geçirdik. Allah bin bereket versin. Ya bu sol 48'i görecek ya. Yani görecek yani, yapacak bir şey yok. Yetişemedik. Olsun, düşer yine gelir. Kırmızı da toplarız yani, fark etmez. Fırsat kaçmaz. Ben buradan buna yine long girmem. Neden? Bir gelirse aşağıya ben gireceğim 150 tane long kardeşim. 8 dolar bir gelirse ya bana 800 dolar girer yani. Dolayısıyla hani ne gerek var alttan gireyim yani. O kadar çok da şey değilim. Şimdi bu gece size acayip ürünlerden bahsedeceğim. Ama önce Ekim ayında ne dedik, ne oldu? Birazcık bahsedelim. Evet aynen arkadaşlar. Hatta bir arkadaşını çok iyi hatırlıyorum. Hocam bu gece alalım mı dedi. Üçünde alalım o zaman dedi. Ben dedim ki hayır, bekleyin. Buradan sonra 13'ünde düşüşlerden toplamamız gerekiyor dedim. 20 Merkür Plüto karesiyle alacağız dedim. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 yükseliş. 28, 29 yatay ya da düşüş yönlü. 30, 31 tekrar yükseliş şeklinde açıklamıştık. Aynen de öyle oldu arkadaşlar. Peki Kasım'da ne olacak? Yine bu arkadaşlar biliyorsunuz bizim Ethereum'un ve Bitcoin'in natal haritası, dolar indeksin, altının ve petrolün grafikleri. Bu grafik astrolojik arkadaşlar, natal haritaya göre çıkartılıyor. Bakın 13'ünde yükseliş ivmesinin, yani momentum volatilitesini görmektesiniz. Şimdi bu arkadaşlar volatilite, yani o astrolojik enerjinin natal haritaya nasıl bir tepkime verdiğini ölçen bir grafik.
Bunu Sirius programıyla çıkartıyoruz. Astrolojik bir program. Ama bu bize çıkıyor diye bu çıkacak anlamına gelmiyor. Bu volatiliteyi gösteriyor arkadaşlar. 13'ünden sonra bir kırılım var. Yani bu aşağı yönlü bir kırılım da olabilirdi ama o anda mumlar çıkıyor olabilirdi. Yani bu çıkıyor diye mumlar çıkacak anlamına gelmiyor. Ben kırılıma bakıyorum burada. Yani 13'ünde bakın yatay, 13'ünden sonra sert bir ivme var. Buraya bakıyorum, 13'ünde bu var. Ha, diyorum ki bakın burada şuradan sonra 21'inden sonra olumlu. O zaman diyorum ki yani bu buradan buraya kadar zorladı. Bakın bütün atağını zaten arkadaşlar 19'undan sonra yapıyor. Yani çok büyük momentum sergiliyor. Biz o şeye bakacağız yani. Mesela Bitcoin'de olay 16'sından sonra gerçekleşiyormuş gibi gözüküyor. Ondan sonra yine dolar indekste mesela düşüş var ama artışlar da oldu. Ondan sonra bu düşüyor diye dolar indeks düşecek demek değil. Volatilitesini görüyoruz. Yani tarih girişimlerini görüyoruz. Tarih burada var. Yani burada tarihler var bakın. 7'sinde bir volatilite akımı var. Yatay, sonra bir atak, sonra ters atak yapıyor. Yani bu yukarı dediğimde o aşağı mumlar aşağı iniyor olabilir. Yani buna bakarak işlem yapmıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi Ekim ayını kapatalım. Ekim ayını kapatalım. Öyle bilgilendirdikten sonra. Şimdi arkadaşlar Kasım var. Kasım'a bakalım. Boş ver. Ekim geçti zaten. Ekim'in ekmeğini yedik. Şimdi Kasım ayına bakıyoruz arkadaşlar. Evet, Kasım ayında yine ben size bunu videonun şeyinde de göndereceğim. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu takvimi de göndereceğim. Ekim, Kasım, Aralık ayına ilgili böyle bir takvim gönderiyoruz. Bunu zaten yani sizler beni tanıyorsunuz, biliyorsunuz artık. Yani yeşil demek yükseliş. Kasım 2023. Kasım 2023, evet. Şimdi ben ne diyordum ha? Yeşil dediğimizde yeşil yükseliş. Siyahlar arkadaşlar sert sıkışmalar. Kırmızılar düşüş yönlü oluyor arkadaşlar, tamam mı? Maviler manipülasyon. Ne olacağı belli değil. Bu arada mavi yükseltir. Yani ki yükseliş yönlü manipülasyon oluyor. Ayıdayken de düşüş yönlü manipülasyon oluyor. Kasım ayındaki yine takvimi buradan da görebilirsiniz. Ben size bu takvimi buradan bakarak da aynı zamanda Kasım ayının enerjisini çıkarmıştım zaten. Arkadaşlar Kasım ayında 3 Kasım, 4 Kasım, bakın bunlar majör. Arkadaşlar 3 Kasım ve 4 Kasım'da piyasa dengelemek ve düzeltmeye gidebilir. Düzeltme yapmak isteyecek. Burada kırmızı bir alan var. Yani bu düzeltme aralığıdır. Tamam mı? O yüzden çok büyük risklere de girmek mantıklı değil. Yani bu gece risklere girmek mantıklı değil. Çünkü hani ben girdim tamam ama yani 1 ile 2 yeşil. Dolayısıyla baktığım zaman şu anda da açtığım işlemde Şu anda açtığım işlemde kârdayım. Yani 2 Kasım gecesi dişle dişimin koluna değecek kârdaysam işlemi kapatır, alttan tekrar eklerim. Yani 3, 4, 5 tekrar eklerim. 4'ünde tekrar alırım. Merkür, Uranüs karşıtı, Venüs, Neptün karşıtı parasal yönde ne yapar arkadaşlar? Bizi yanıltır. Dolayısıyla yalnız burada dikkatli olmak lazım. Siz de dikkatli olacaksınız. Neden bu enerji hepinizi etkiliyor? Venüs, Neptün karşıtlığı sağ gösterir, sol vurur. Hesaplar tutmaz. Dolayısıyla burada ben derim ki ben satıyorum derim. Satarım. Arkadaşlar kırmızı bu derim. Düşecek derim. Sakın içinizden birileri short girmesin. Çok feci terste kalabilir. Arkadaşlar şu piyasaya short giren adamın akli melekesi yoktur. Ben sana net söyleyeyim yani. Az önce kardeşimle görüşüyordum. O da sonradan izleyecek yayını. Kardeşim buradaydı. Kardeşim de astrolog, trader. Short giriyor piyasaya. Ya diyorum oğlum sen kafayı mı yedin? Ya sen kafayı mı yedin? Ondan sonra az önce onu fırçaladım. Yani içinizde short giren varsa yani dikkatli olsun. Çünkü aylık grafik açıldı arkadaşlar. Tamam mı? Yani momentum çok yüksek. Çok büyük düzeltmeler olmayabilir. Ha long'da kalalım. Bak long'da da kalmayın. Kardeşim 4 Kasım'a dikkat edin. Parasal önemli girişimler yapmayın. Yanılabilirsiniz. Short dersiniz long gelir, long dersiniz short gelir. Tamam mı? 4 Kasım konusunda sizi uyarıyorum. Önemli parasal anlaşmalar yapmayın ya da parayla ilgili çok fazla önemli iddialarda bulunmayın. Tutmaz. Öngörü tutmaz. Anladın mı? Yanıltır. Yanılsama verir. Yani manipülasyon olabilir. Yani tamam, Powell çıkar bir açıklama yapar, tak diye düşer. Tamam mı? Ben niye likidasyonumu sıfır ayarlıyorum? Ben de biliyorum sola 40'tan girmeye long. Girmiyorum. Anladın mı? Likidasyonumu bozmasın. Kafam rahat olsun ama ben rahat uyumak istiyorum. Anladın mı? Ya para kazanırız yani. Sorun yok. Fırsat kaçmıyor. O mal gelecek gene geriye. Problem yok. Yani burada gelmezse yani burada gelmezse burada gelecek. Abi gelecek yani. Çünkü bu noktada